İyi günler arkadaşlar. Bugün Gauss Warframe'inin nereden ve nasıl düştüğünü göstereceğim. Öncelikle Gauss yazalım. Başta çıktı. İşte bu şekilde Gauss Warframe'ini elde edebilirsiniz. Kalıbını buradan alabilirsiniz. Kalıbını buradan aldık. İki tane silahı var. Acceltra, Akarius. Hepsi de aynı yerden düşüyor. Hemen göstereyim. Sedna Kappa. Sedna Kappa'dan düşüyor arkadaşlar. Nasıl düştüğünü C rotasyonundan düşüyor. Yani en az üç tur bitirmeniz lazım her bir parça için. üç tur geçtikten sonraki turlarda ard arda düşme şansı var. Ama üç tur yapmanız lazım. Yani dört, sekiz, on iki anahtar tamamladıktan sonra düşmeye başlayacak. Devam etmenizi tavsiye ederim. üçüncü turdan sonra devam etmenizi tavsiye ederim. Takım halinde yaparsanız daha seri olur.
Put the key in and you can pull the shinies out. Trick is, you've got to wait to open.
A rotasyonuna başladık.
Something might get a little weird. Knock 'em down.
Bu bir.
Hear that beeping? Demo unit's on its way.
Bu iki. O üç. dört. İlk tur bitti. Bu bir. Bu yedi.
All right, is
Bu da sekiz. Bu da on iki.
getting a little hot.
Evet, Gauss gövde kalıp düştü. Bundan sonra sürekli Gauss parçaları düşmeye başlar. C rotasyonuna girdikten sonra devam etmenizi tavsiye ederim. Bir tur daha devam edeyim sizin için. Evet, D rotasyonu sayılır ama C rotasyonu artık yani A, B, C, C'nin ötesine geçmiyor. Hep C rotasyonu. O yüzden devamlı girersiniz.
The longer we stick around, the more likely we'll get our arse.
Evet, beşinci tura girdik.
Why does old Alad call you lot the
Yani şansıma da düşmez ki. Bir tur daha deneyeceğim.
Conduit's about to reset. Feeling
Gel artık ya. Biraz uğraştırıyor. İkinci partı düşürmeye çalışıyorum Gauss'un. Artık gerisi sizin şansınıza kalmış.
The longer we stick around,
Oğlum düşsene lan. Bir tur daha gireceğim. Arkadaşlar. Aha, Gauss nöroptikleri düştü.
Conduit's about
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C rotasyonundan sonra şansınıza göre daha parçaları düşebiliyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane Gauss nöroptiği, Gauss gövde ve nöroptikleri düştü. Yani kargaşa da üç turdan sonraki aşamalar C rotasyonu bu şekilde Gauss parçalarını düşebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.